Cumhurbaşkanlığı yapmış ve Türkiye'ye büyük hizmetler olmuş Turgut Özal'ı, Türk milliyetçiliğine, ülkücü gençliğe büyük eserler kazandırmış Profesör Doktor Erol Güngör'ü, bizim gençliğimizde, yetişmemizde büyük emeği olan, romanlarıyla bizlere ışık tutan Emine Işınsu Okçu'yu ve Milli Eğitim Ordusu'nun yetişmesinde büyük emeği olan, eğitim enstitülerine binlerce ülkücüyü girip oradan mezun etmeye vesile olan rahmetli yiğit ülkücü Ayvaz Gökdemir'i
Evet, başka ne var? Bir tane daha mı? O boşalıyor acaba şu anda?
rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum.
Hı.
Ayrıca yirmi üç Nisan Bayramı'nı, Ramazan Bayramı'nı, bir Mayıs Bayramı'nı, Hıdırellez Bayramı'nı kutlar, bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, üç Mayıs Türkçüler Günü dolaylı, dolayısıyla
Murat Bey, toplam iki araba varmış orada.
bin dokuz yüz kırk dört Türkçülük olayları Türk milliyetçiliği tarihinde önemli bir yer tutmaktadır.
İki tane araba. Doğru, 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 evet.
Bilindiği gibi Osmanlı Devleti'nin yıkılmasından sonra benim hayatta yegane fahrim, servetim, Türklükten başka bir şey değildir.
Boşaltmıyor, onu boşaltmak istiyor zaten.
Doğuşumdaki tek fevkaladelik Türk olarak dünyaya gelmemdir.
Evet, evet.
Bir Türk dünyaya bedeldir. Ne mutlu Türk'üm diyene gibi sözlerin sahibi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde tarihte Göktürklerden sonra ilk defa Türk adıyla bir devlet kuruluyordu.
Evet, doğrudur.
Yeni kurulan bu devletin temelini Türklük şuuru, Türk milliyetçiliği ve Türk kültürü oluşturmuştur.
Ben öyle mi?
Sayın Başkan ve değerli katılımcılar, tek devlet, tek millet, tek dil ve tek bayrak esasına egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düşüncesine ve tam istiklal anlayışına dayanan yeni Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in kuruluşundan önce verilen milli mücadele sadece Türk milletini esaretten kurtarmakla kalmamış, aynı zamanda nice mazlum milletlerin örnek olarak istiklallerine kavuştuğu, emperyalizme karşı verilen örnek bir mücadele hareketi olmuştur.
Tamam. Ben söyleyeyim, ben içeri gitmesin, gitsin, ben söyleyeyim, gitsin oraya. Tamam.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Türkiye'deki Türklük şuuru ve tam bağımsızlık anlayışına dayanan milli mücadele ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Endonezya'dan Tunus'a, Hindistan'dan Pakistan'a kadar pek çok kardeş milletin bağımsızlık mücadelesine örnek olmuştur. Atatürk'ten sonra Türklüğe karşı Rusya'nın teşvik ve telkinleriyle bir mücadele başlatılmış ve ülkemizi büyük ölçüde etki sahası altına almıştır. İşte bin dokuz yüz kırk dörtlerde devleti kuran iradeye, fikre yani Türkçülüğe karşı bayrak açılarak kendisini iyice göstererek doruk noktasına ulaşmıştır. İşte bu tutuma başta Nihal Atsız ve Başbuğ Alparslan Türkeş, Türkeş'in içinde bulunduğu aydınlar harekete geçmiş ve bu harekete Türk gençliği de destek vermiştir. Bu gelişmeler devam ederken Şükrü Saracoğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben Türkçü Başbakanım, Türkçülük bizim için kültür meselesi olduğu kadar bir kan meselesidir demiştir. Kültürsüz millet, milletsiz milliyetçilik olmaz. Aralarında kültür birliği olmayan, sevinçte ve kederde ortak duyguya sahip olmayan topluluklar millet olamazlar. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Türkçülük ve Turancılık davası olarak bilinen olayları bilmeden bugün değerlendirdiğimiz ve anlam yüklediğimiz Milliyetçiler Günü'nü anlamak zordur. Hüseyin Nihal Atsız, Alparslan Türkeş, Zeki Velidi Togan, Reha Oğuz Türkkan, Fethi Tevetoğlu, Orhan Şaik Gökyay, Necdet Sancar, Sançar, Cihat Savaş Fer, Nurullah Barımdan, Barıman, Cabbar Şenel ve Cemal Oğuz Öcal gibi Türk milliyetçilerinin aralarında bulunduğu yirmi üç kişi komünizme karşı milliyetçi oldukları için yargılanmışlar ve mahkum olmuşlardır. Türk milliyetçilerinin vatan ve millet sevdası yargılanmıştır. Tabutluklarda işkence görmüşlerdir. Çileler bizim rütbemizdir diyerek işkencelerden yılmamış, davalarından sapmamışlardır. Türklük öz yurdunda garip, öz yurdunda parya duruma düşmüştür. Yüce Türk milletinin üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Türkçülük Günü'nü kutluyor, Türk dünyasının birlik, beraberlik getirmesini diliyorum. Zira Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur.
Delinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan, yüce dileğe doğru yine yürürüz yayan. Yıldırımdan, tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen Tuna yürekli Türkleriz diyordu Atsız. Darbeyle gönüllerde yatan ülkü silinmez. Bir atsız kahraman yere düşse bu bayrak yere inmez diyordu. Milliyetçi ülkücü dünya görüşünün mayasının şekillendiği tabutluklarda filizlenen o koskoca çınar, Türk İslam ülküsünün liderliğini üstlenmiş, Alparslan Türkeş'in siyasete girişi Türk milliyetçiliğinin temelini oluşturmuştur. bin dokuz yüz kırk dört olayları, bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış dokuz yılları Türk milliyetçiliğinin aksiyoner olmasıyla perçinlenmiş ve ülkeyi yönetecek kadrolar yetişmiştir. Ve Başbuğ Alparslan Türkeş'in yetiştirdiği Türk gençliği Türkiye'yi yönetecek kadroları meydana getirmiştir. Yapılan anketlere ve araştırmalara göre Türkiye'deki ülkücülerin oy oranı otuz iki ile otuz beş bandı arasındadır. Ancak on iki Eylül bin dokuz yüz seksende beni sorgulayan istihbarat subayı bana şöyle demişti. Biz sizin silahlı eylemle ilginizin olmadığını biliyoruz. Bir albayın peşine düşmüşsünüz ve Türkiye'nin her tarafına kök salmışsınız. Bizim gayemiz sizi kadro olarak saf dışı etmektir. Ve bu kırılası el işte o gün girmiş ve hala elini çekmemektedir. Bugün dünya Türklüğünü idare edecek ülkücü kadrolar yetişmiştir ve o el bizi bir, bir, bir taraflara serpiştirmiştir. Gönlüm istiyor ve umuyor ve bekliyorum ki bu kadrolar yeniden birleşmeli ve Türkiye'yi, hatta dünya Türklüğünü yönetmelidir. Bu umut ve ızdırapla o günleri bekliyorum.
Rahmetli Başbuğ şöyle diyor. Ülkücüleri parçalamadan vatanı parçalayamazlar. üç Mayıs Türk milliyetçilerinin Türk milletinin varlık davası için çektikleri ızdırabın, elemin, gözyaşının ifadesidir diyor. Bir başka konuşmasında da ülkücüler insanlık alemi içinde ne uşak olmayı ne de başkalarına, başkalarını uşak olarak kullanmayı kabul etmeyen bayrağın taşıyıcısıdır. Allah kimseyi vatanı, milleti seviyor diye işkence ve ceza çektirmesin. Sözlerime burada son verirken hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Ben hepinizden razıyım. Tekrar inşallah yeni Ramazanlarda görüşmek nasip etsin diyorum. Allah razı olsun.
Allah sağlık versin.
Teşekkür ederim.